Evet Hamza, bugün Ayşe Ana'yı ziyaret ediyoruz. Hadi bakalım. Ayşe Ana! Ayşe Ana! Ayşe Ana!
Hey!
Ne diyeyim bakayım?
Hey!
Oo, koca Çınar. Selamun aleyküm.
Güzel Aleykümselam. <laughs> Çok kana sağlığınıza dua ediyorum. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Karadeniz'de Bir Gün kanalında bugün Ayşe Anam'ın yanına geldik. Ayşe Ana nasılsın?
Allah razı olsun, Allah razı olsun. Allah ömrünüzü artırsın, huzurlu ömür versin.
Ayşe, Ayşe Anam kimlikte doksan dokuz, gerçekte yüz sekiz yaşında. Ama
Allah muradınızı artırsın. Şükür balım.
abi,
Bugünüme çok şükür. Allah bundan aşağı etmesin.
kulak benden iyi, göz benden iyi, değil mi?
İyi, iyiyim he. İyi, şükür, bu, daha göz gözlük, gözlük takmadım. Şimdi yakacağım. Ha bak, gözlük gözlük takmadım.
Daha hiç gözlük kullanmadın.
Yok, hiç kullanmadım. Yalnız anladın mı? Ee, kulağımda böyle aşağı yukarı beş altı gündür, beş on gündür işte neyse bir de bir tıkızlık var.
Ya o kadar da olsun da ana.
Az az azıcık bir tıkızlık var.
Yok, o kadar tıkızlık olsun da.
Hani bu, usulca konuşursan bak ya işi diye fısılcılığı işitemiyorum.
He. Sen şimdi bize eskiden beri bir anlat bakayım. Sen kimin kızısın?
Ha, anam Gıcırman kızı Zekiye, Çakırçı'nın kızı.
Baban?
Babam Yoğurtçu imam. Yoğurtçu olandan önce diyorlar, yoğurtçu olanı imam.
He.
Yoğurtçu olandan imam, anam babam, anam Gıcırman'ın.
Kaç sene oldu sen bu köye geleli?
Geleli, geleli biz babamdan geri anladın mı? Babalık aldı anamı, toparlasan aldı anam toparlasanı. Dizlerin altları yoğurdu. Hatunun babası, Hamdioğulları'nın karısı vardı hatun.
Hı.
Onların anası benim anam topal aldı. Onu Allah nurda yatırsın. Topal baban da bizi çok baktı. Çok baktı. Beş tane hızanı baktı. Anladın mı? Kardeşim Halil vardı. Burada gitti Edirne taraflarına. Şavlular'da evlendi kaldı. Bu sefer biz işte bizi herkes yerli yerince dağıttı.
Kaç kardeşsiniz siz?
Biz ve anladım, biz beş kardeşidik.
Yaşıyor mu hepsi?
Yaşamaya yaşamaya gitti. Bir tek ben varım babamdan. Babamdan bir tek ben varım.
En büyük kimidi peki?
En büyük kardeşim Halil'di. Edirne'ye gitti zaman en büyük kardeşim Halil. Peşinden bacım Dudu vardı. Onun peşinden benim. Kardeşim Salim de benden küçük.
He.
Osman da küçük. Saniye de küçük. Bunları ben hep dizlerimde baktı, baktım, büyüttüm kucaklarımda.
Saniye Talışman'daydı, gitti.
Bacı.
Bacım, kardeşim aşağıda İstanbul'da. Biri maden, yukarıda öldü madenden. Taçanın altına koydular mezarını kardeşim. Ben şu anda ben ne bileyim, ben varım yolcularına. Gören ki oy halam, oy halam diye İmamlı Uşağı. Bir, bir sen kaldın bize hatıra diyorlar.
He.
Gören öyle diyorlar, hatıra kaldı bana halam diyorlar.
Ma- maşallahın var sende.
Şükür diyor, ne yedin diye bana soruyor.
Şimdi arkadaşlar Ayşe Anam'da göz benden sağlam.
Ha. Ha.
Kulak benden sağlam.
Allah'ın izniyle ama ben ufak tıkırtıyı duyamıyorum.
Ufak tıkırtıyı duyamıyor. Ya o kadar da duyma da.
<laughs>
<laughs> O kadar da duyma yani. <laughs> Gerçi Allah Allah ömrüne bereket versin vallahi.
Ufak fısıltıyı duyamıyorum. Ha. Allah cümlenize <clears throat> sağlıklı ömür versin.
Şimdi eskiden beri e, eskiden burada Rumlar varmış ya.
Ben,
Sen gördün mü Rumları burada?
ha, görmedim bunu, ben görmedim. Bunu görmedim. Şey, ha bu onların babası, benim adamın babası Beşik'teymiş o geldiğinde. Karabacak kız eltim vardı. Karabacak kız Haşimlerin şey, karısı var.
Hı.
Halil'in anası. Bu sefer onların şeyinde büyümüş benim adam da. Karı sırtına sarmış. Buraya bunlar değilmiş herifler.
Sen kaç yılında evlendin de geldin buraya?
<clears throat> Ben on sekiz yaş yaşında babalığımın yanına on yaşında geldim babalığımın yanına.
Yani bin dokuz yüz otuz altı kimliğe göre gitsek bin dokuz yüz otuz altıda buraya geldin.
on yaşında, beş yaşında. Ha. Ha. Ha, ha. Aşağı ha, ana değil, seksen sene oldu. Daha fazla seksen yaşında benim kızım var Şazi. seksen yaşında var mı?
seksen yaşında kızım.
Var var. seksenden de fazla.
Senin kaç çocuğun var? Sen kimle evlendin burada?
Şevket Emin ile koca Şevket diyorlar, Emin Çavuş'un Şevket diyorlar.
Ya onunla evlendin.
He. Onu ile işte bir şakadan ağrı, görümüm bacısı vardı babalığımın yengesi. Burada işte kandırdı ben öyle böyle.
Yani bir şaka, bir şaka yaptılarsa yüz senedir şaka burada devam ediyor.
Bir şaka yaptılar. He he, burada devam ediyor.
He? İyi bakalım.
Ben şükür.
<laughs>
Şükür eller gibi. kırk sekiz sene oldu öleli. Emin öleli.
Allah mekanını cennet etsin.
He. Allah mekanını cennet etti, nur gölünde yatsın.
Tamam.
Şükür.
Koyunlarım var, tavuklarım var, köpeğim var,
He, bak, her şey Allah Allah çok Allah çok versin, olmana da versin. Sonra o arada şakadan ağrı geldi, buraya işte böyle bu şey idare ediyor da.
emekli maaşım var.
He, emekli maaşım var. Ben de biz bakmışık ha. Ben, yarısı da gene kızanımın.
Hmm.
Ben ne yiyorum ben? Yediğimi alıyorum, bir de borç veriyorum harcanamıyorum.
Yo, iyisin, iyisin, iyisin maşallah sana.
He şükür. Şükür bugün verim.
Amin.
Allah bundan aşağı etmez.
Amin.
Allah sizi de <clears throat> anladın mı? Uzun ömür versin. Sağlıklı ömür versin.
Bizim sülale altmışta gidiyor ya bizim.
He, altmış He, onu da dedi emin.
<laughs> Bizim sülale.
Ee, baba, he, he, onu, onu da dedi emin bana dedi ki, siz de ölmezsiniz, sen ölüyorum ben, ölüyorum ben derdim.
İ- İmamlı gibi değil bizim sülale. <laughs>
Ha böyle öyle ya, işten geliyordum, bunalıyordum. Ölüyorum ben derdim. Derdi ki ne anladın mı, siz ölmezsiniz. Senin anan yüz yaşında ya öldü, öldü derdi.
Evet.
Siz ölmezsiniz, ben ölüyorum.
Zaten sizin sülalede şey değil mi?
He?
Yani yüz garanti.
Ha, öyle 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 dedi, anan dedi, anan da ananım da Gıcırman'ın kızı, Çakır Hüseyin'in kızı.
He.
Sonra <clears throat> o arada seni de daha bırak dedi, bir şeye, duvarın dibine bırakacağım dedi bana.
Duvarın dibine bırakacak ben de yanıma gidip gelecek koya yakın gene.
He.
Bak Allah'ın içine.
He.
<laughs>
İyi bakalım.
Bak kırk sekiz.
Sen, sende kaç çocuk var?
He?
Kaç çocuk var sende?
Ben de şimdi yedi tane.
Yedi tane.
He. Yedi tane, üç tanesi de öldü.
Allah mekan
Karamet ile çubuk damlandı, onları büyüttüm.
Allah mekanı cennet etsin.
Onları çubuk damlandı büyüttüm. Şimdi çok da bunalmışlık çektik ama sonra çok oldu.
He.
Sonra çok kerme ettik, mal ettik. Vallahi etmese olmadı. Rahmetli anam. Ha buradan kabak dilimiyle baban etti babanı, şey, baban ya kardeşin mi? Değil mi? O büyük olanın adı neydi?
Hayati.
Hayatını.
He.
Ha, ben Baydil'e yaşadım. Ben Baydil'e yaşadım.
elli yedi le. He.
Ha buradan kabak dilimiyle vardım baktım. Ha burada döşürüyordum. Tayla döşürüyordum.
He, kabak dilimiyle Hayati abime hayırlı olsun demeye mi gittin doğduğu zaman?
He. Ka ha, doğduğu zaman bak bir adam bakıyor tabii.
He.
Ha burada pişirdim. Vardım elim aldım da kabak dilimini anam anam.
Rahmetli anam seviyordu öyle kabak mabak.
He, seviyordum.
He.
Ha geçen gün ölmeden de gittim yana helallaştık. Sevincine uçtu. Ben, ben de hep uçtum zaten, bunu gördüm ben.
He.
Biz ana baba gibiydik. Bunlar da bizi onlarla.
Tabii yıllardır biz burada komşuyuz.
Ha, yıl, yıllardır, yıllardır. Onlar yetimliğiyle büyüdüler.
Evet.
Onlar be, be, beş, beş kişiydiler, beş. Babalar öldü. Babalar da zayıfken bu beremden gitti. Onlar sülalesi, ana, ana tarafları öyle derlerdi. Ben günah alamam balım.
He. Peki şey nasıldı Ayşe Ana? Eskiden nasıldı buralar, şimdi nasıl? Eski mi daha iyi, şu andaki daha mı iyi?
Ha?
Sizin zamanınıza göre.
Tabii şimdi daha iyi balım tabii. Eskiden ne vardı, eskiden ne vardı. Şimdi daha iyi tabii. Bolluk, ortalık bolluk oldu. Bir eski vaizin vardı, bir, bir bizim haberde vardı.
Eskiden çok sıkıntı varmış.
He, sıkıntı çoğdu, bir Darif'te vardı. Eskiden sıkıntı çoğdu, açlık çoğdu. Hardama taşıdım, hardama de yalnız gavurdan, Şuhlu'dan. Nasıl?
Ayşe Ana, şimdi hartamayı taşıyordun da ormancılar mormancılar şey yapmıyor muydu? Müsaade et...
Yapmaz mı? Kaçardı işte şeyden aşağıdan dereden geçerdik imamların aşağısında. Gümüşo var, Gümüşo'nun yanından karşıya geçerdik.
Ha, kaçakkene taşıyordunuz.
Ha, kaçak gene ben tekçeden yukarı gidiyorduk. Ormancılar yollar devli. Bizim kademin duranın şeyde Ekemiz elinde orada, orada durduk kaç sene.
Mesela onu hartamayı taşıdın eskiden.
Ha.
Ta Yalanuzgavur'dan gittin şeye, Eynesil'e.
Ha, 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 nasıl ya çavuşluyor burada kaçak.
Kaçakkene sattın, sattığın parayla ne alabiliyordun mesela?
Bir tek ben değil, hiç beş lira sattık, iki buçuk oradan aldık. Ben yalan konuşmuyorum, beş lira orada verdik. Buçukluk, buçukluk götürdük. İki kişi, onunla ben üç bahardama götürdüm.
Üç bir hartamayı sattığın parayla ne alabiliyordun o zaman da ya?
He. On, on lira, beş, be, beş lira, beş lira. On kilo darı alıyorduk. On kilo darı alıyorduk. Gel kadar yolda uyuduk, yürüyüş geliyorduk Görele'den yukarı bırak. Gel kadar yolda uyuduk on kilo darıyı.
He.
Darıya değiştirdik varı hardamı.
E, ne yiyecek hardamı çeken adam?
Sırf şey yani ekmek yapacak un için.
He, un un.
Hmm, darı unu için.
Darın unu vardı hardama. Ne yiyecek hardamı çeken adam? Orada hardama değişirdik, gelirdik. Ali Arif o. Mehmet Çırgoğlu çağırırdık. O köy birbirine çağırırdı. Hep, hep gittik, hep, hep gitmedik yok.
Az. Kaç saat yürüyordunuz o yolu?
Kaç saat yürüyoruz, orada hardamıyı verir dönerdik. Gece gündüz gelirdik buraya. Burada bir helle çorba ne dersem hızanım da var. Hızanım anamın kapısına bırakırdım üç tane.
Mesela şeyden Yalamuz Gavur'dan sabah mı çıkıyordunuz?
Sabahtan o, şimdi bu gece gidiyorduk. Şey, şeydeyse diyor, börtten de verdiyse ışıt, ışıt git. Ay ışığına çıkıyorduk ay ışığı.
He, gün, gün doğmadan çıkıyordun gece yarısı.
Ha ha. Ha bu Doğu Mehmet ha bu uşağın dedesi. De hardama taşıdı. Şey yukarı gidiyor, ha da gece taşı var, gece taşı dedi. Doğu Mehmet o uşağın babası.
Gece taşı ne?
Gece taşı su. Ha bu da ha, suya attığım gibi, gece taşına bastığım gibi su gözüme yüzüme sıçradı.
He.
O yala böyle gittim gene. Ha, ha, ıslandı ya bu yamula yaylağa çıktım.
Islandın hep, ıslak ıslak git. Kaç saat sürüyordu? Mesela gece yarısı gece yarısı buradan gittin.
Beş saat. Ha. Beş saat sürüyordu, beş.
Gece yarısı buradan gittin.
Altı saat gidebildiğin kadar git.
Gittiğinizde beş saatte gidiyorsun.
He, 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 Kızılandı'dan.
Geri geri geliyorsun.
Ağaç değil kintilerde geri dönüp geliyorsun gene.
Ee, bir beş altı saat daha yol yürüyordun.
Ge ge gece geliyor buraya. Ha, sabah yakın, ha, beş altı saat yol yürüyorduk.
He, ta, ta geçiyordun eynesine, sonucunda on kilo darı unu alıyordun değil mi?
Uyku yoktu, uyku böyle gidiyorduk.
Mısır unu.
On kilo da alıyordum.
Daha doğrusu on
Darı, darı alıyorum da gelip yolda yürüyordum.
sırf yani bir, bir ek, ekmek ununu çıkarmak için bu çileyi çeke gene büyüdün değil mi?
He, he, ekmek, ekmek ununu. He, he, ha, o ekmek, ekmek için. Böyle de geldiğimiz gibi e, acı duramayız, yoğurt alırdık, yoğurt külekleri vardı. Beş kişi, altı kişi bir yoğurt alırdık. Beş kişi, altı kişi. Ha onu ekmek bana gene onu yerdik. Ekmek de gene kaşığımız yok diye yoğurt küle satardık arada.
He.
Onları yerdik. Yerden kaşık aldık, kesem çentiğimize yerdik onları. Yoğurt yerdik, geri çıkardık.
Yani öyle böyle bir
İlla eskiden çok zahmet çektim.
on yaşında geldin yani bir asır ha burada geçti öyle gene değil mi?
Hiç sorma. on sekiz yaşında geldim. Ee, Şaziyem on dokuz oldu. Deden e, Kazım e, bizim kocaman ihtiyata gittiler. Benim Şaziyem hambardaydı.
İhtiyat derken savaşa mı?
İhtiyat eskettin ha.
Hangi savaşa gittiler bunu?
Savaşa gitme diye çift askerliği dördü etti onu. Onu etti ben yok etmişti bu.
Dört sene mi askerlik yaptın?
Çift etmişti he.
He.
Sonra ihtiyata gittiler. Baban Kazım da vardı deden. Bir gittiler. Yürüyüş gittiler buradan Tribo'ya.
He.
Burada kayığıyla gittiler. Arabayla, payton.
Ben Şaziyem kanım.
Sen kaç yaşındaydın o zaman?
Ben on dokuz yaşındaydım ta Şaziyem kanımdaydı.
Yani bin dokuz yüz kırk altıda.
Ha, ben Şaziyem kanımdaydı ta.
Hmm.
Şaziye o gelende Şaziye otur oturak değildi, oturuyor da bura. Bir senede geldi işte. Bir senede, bir buçuk senede geldiler.
Maşallah subhanallah. İyi, iyisin Ayşe Ana.
Ha, şükür. Şükür.
Geldim ben de bir hayır duanı alayım dedim.
Ha?
Bir seni özledim.
Allah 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 duam sizinkiler.
Seni, seni görmeye geldim.
Madem ben de kendi güzel anladı çok
Biz zaten, biz zaten her zaman beraberiz.
her zaman beraber.
Ha böyle bir hatıramız kalsın diye geldim yanına.
Ha ha. Oy sen deli mi?
Ayşe Ana.
Ha. Ey.
Şimdi e, böyle uzun yaşamanın sırrı ne olabilir sence?
Sırrı anladın mı? Şükür Allah'ıma. Soğuk su içtim, soğuk sudan sonra kaç sene oldu? Ben altmış, yetmiş, seksen sene oldu. seksen, yetmiş sekiz sene, yetmiş dört, seksen değil. O karı, o karı çıktım.
Nerede içtin suyu?
Toklu suyu. Toklu suyu dağda, orada dağda durdum.
Toplu. He.
Buraya bir iki senedir çobanın götüne geliyorum. Buradan o evimiz barkımız yok bu Vaydın evi. Bu sefer şükür bugünüme anladın mı? Patatesimiz çok oldu, ötemiz birimiz çok oldu. Bugüne geldik, yedik, içtik.
Yani organik beslendin hep.
Ha, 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 çok oldu, ötemiz. Sonradan çok oldu.
Hep böyle do- doğal beslendin.
Sirtinden yoğurdu. Ha, sirtinden yoğurdu. Çilekli kalıbından çorba ettim, çilekli kalıbı. Aa, öyle yabanlarda oluyor çilekli kalıp. Kabe tikeni diyorlar, o tikenlerden yarmağa kattım. Çorba ettim, yedim zamanında. Sonradan patatesimiz de çok oldu. Darımız da çötenler de oldu. Çok oldu, hızan da oldu. Anladım. Karama çektik ama sefada süreciydik. Kocamanımı da Allah tezden yol, yoluna koydu. Şükür adına dolanı bak ona.
Özledin mi kocamanı?
Onun da vardır bir şeyi. Özlüyor, özlemem miyim? Daha başka bir şeyim yoktu ya. Hırızan anan baban anladın bir kocamanın evlin, elin ayağındı.
Evet.
Anladın mı? Hızan evle, evlenir, eliyle gider. Kızın gider, evlenir, eliyle gider. Sahne kaldı kocamanınla da oturur, yer içer. Sefa sürersin hemen.
Kocaman da gitti.
Ha, kocaman da gitti.
kırk altı yıl oldu değil mi öyle?
Ha, kırk sekiz sene oldu.
kırk sekiz sene.
Öyle değil mi? Ha, olan biliyor ya.
kırk sekiz sene.
Bu sefer buna da şükür.
Allah mekanını cennet etsin.
Amin. Allah cennetlerle haşlar. Cennetlerle karşılar.
Eskiden bayağı sıkıntılar çektin.
Şükür. Ha, sıkıntı çektim. Senin anan çekmedi mi? Sizinkiler.
Çekmez mi anam sıkıntı şeyde çalışmasının şeyini verdi hep.
Ha, sizinkiler, sizinkiler baba. Ha, sizinkiler sonra. Onlar o ufaka yetim kaldılar. Onlar aşağı gitti, kimi çobancılığa gitti, o yan bu yan gitti. Zekiyecik türkü çağırdı, aklımda benim, unutmadım. Zekiye dedi ki Nelik, ey, ey, ey dedi. Babam askere gitti, acı nöbet kalacak. Ey, ey dedi böyle. Babamın acıları dedi, yüreğimi delecekti. Zekiye.
He.
Onu, onu ben tuttum, unutmuyorum onu. Ben anana da dedim onu. Hadi. Zekiye dedim ki, Zekiye öyle diyorum da. Ey gidi ana dedi, bak açlık türküsüydü, açlık dedi. O türküler açlık türküsüydü dedi.
Ya.
Zekiye.
E neydi, zamanında çıktı, sonradan güldüler, tez gittiler. Rüştü Osman Koca'da da mı gittiydi?
Allah hepsinin Allah hepsinin mekanını cennet etsin.
on iki yaşında gitti buradan. Kayırla kayırla neye gitti?
on iki yaşında gurbete çıkmış burada.
on iki yaşında gurbete çıktı.
Sen gurbette yaşadın mı hiç? Hep burada mısın?
Hiç hiç gitmedim. Bazı arada gittim, Zonguldak'a gittim, üç, üç dört gün Hızan'ın yanına geldim. Beş altı gün İstanbul'a gittim, beş altı gün geldim.
Yok yok o, o şekilde değil. Yaşamak için.
Yok yok yok, ha, yok yaşamadım, gitmedim.
Hep buradasın.
Ya adam buradaydı, neydi canım? Ha, ben şeye yemeğe giderdim, şeye gittim daha, Rizelere.
Yemiyor.
Yemeğe gittim, çay toplama. Aslancık nerede? Oralara gittim, fındık toplama.
He.
Sen nerede? Şeye gittim. Ee, anladın mı? Çavuşlu'ya, Enes'ye, oralara, Irgatlık'a gittim hep.
İyi bak.
Irgatlık'a da gittim.
Oldu ana, bize dua et.
Evet, şükür. Allah bundan aşağı etmesin.
Var mı söylemek istediğin bir şey gençlere?
Ha, ne yiyeceğim, ne dersin, ne yiyeceğim diyorum. <laughs> Acısanız yemek yiyeceğiniz, onu diyeceğim da dedi.
Yok yok, yemek yemiyoruz.
Yok.
Sen şimdi buradan gençlere, e, bizi izleyenlere tavsiyen var mı?
Baba, ha, ha. Bize diyenlere Allah muradını artırsın.
He, şimdi
Allah bana bu çok çok uzun ömür versin. Ne diyeyim?
yeni yeni yetme gençlere tavsiyen var mı?
He, Allah Allah anladın, bunların da muradını artırsın. Allah bunaltmasın. Allah rızan torun torbasını sahibi etsin. Ne diyeyim sana?
Amin, amin.
Bir de türkü çağırayım sana. He?
Söyle bakalım.
Bir de türkü çağırayım.
Türkiye kapıda çağır gel.
<laughs> He?
Türkiye kapıda çağıralım.
He. Derin derin göllerin dibine dalamasın. Yemin etme oğlancık, sen beni alamazsın. Yemin etme oğlancık da sen beni alamazsın.
Evet arkadaşlar, Karadeniz'de Bir Gün kanalında bugün Ayşe Hanım'ı ziyaret ettik. Hayır duasını aldık. İnşallah bir başka programda görüşmek üzere.
Allah uzun ömür versin.